Yarış sever dostlarımız, YouTube katıl üyeliğimizi aylık 650 TL'den aylık 350 TL'ye indirdik. Bundan sonra herkese açık görüntülü bankolarımızı çok fazla paylaşmayacağız. Çünkü YouTube katıl üyelerimize haksızlık oluyor. Çünkü onlar ücret ödüyor. Onları da anlıyorum. Bundan sonra 3 kişi de olsa, 5 kişi de olsa YouTube katıl üyelerimize altılı şablonu paylaşacağız. Bütün yarışseverlerimize duyurulur. Herkesin yolu açık olsun. Yarışsever dostlarımız bize de sitem etmeyin. Burada bir emek var, zaman var. Elimizden geldiğince yarışseverlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hakkınızı helal ediniz, yolunuz açık olsun.